Minare taştan, kubbe kurşun, damlası içinde bardak çoktan kırgın. Altın iğneler bir şeffafı deler. Hediye vakti uzak, hevesim gider. Bahar kuşu zerdali dalı diyarında güzel. Bir zaman evvelde durmakta, elbet ile bir gün arasında, çizgileri pek bir seyrek, aynasının karasında. Bekler insan başka bir
Orası benim yerim.
Efendim, anlayamadım.
Orası benim yerim diyorum.
Bank bu nasıl senin oluyormuş?
Benimse ben hep buraya otururum.
O zaman burası da benim, ben de buraya otururum.
Bak ne yazıyor burada?
Dilara.
Gördün mü? Dilara benim işte.
Bir zaman evvelde durmakta, elbet ile bir gün arasında, çizgileri pek bir seyrek, aynasının karasında. Bekler insan başka bir an, düşler Önceden bu denli çok kırık mıydı?
Erkencisin.
Uyanabilmişsin.
Kafam kazan gibi.